YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm püf noktalarını anlattığım lokum kıvamında pişmiş şahane bir kavurma tarifi hazırladım. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Etleri öncesinde kuşbaşı doğrayarak hazırladım. Bolca iç yağ da ekledim arkadaşlar. Ete lezzet veren aslında etin kendi iç yağıdır. Büyükçe bir tencereye aldım. Tenceremi ocağa aldım. Kapağını kapatarak yaklaşık 10-15 dakika tencerenin ağzını hiç açmadan etleri pişirmeye başladım. Gördüğünüz gibi etler tamamen sulandı. Hemen şöyle güzelce karıştıralım ve bu esnada ocağın altını en kısık ayara getirelim. Ara ara karıştırarak etlerin kendi suyuyla iyice pişmesini sağlayalım. Etin kendi suyu yeterli geliyor arkadaşlar. Ben hiç su eklemeden bu şekilde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi renkleri tamamen dönmeye başladı. Ara ara karıştırıp tekrar kapağını kapatıyorum. Etler yaklaşık 1,5 saattir kısık ateşte pişiyor arkadaşlar. Tamamen piştiğini anladım. Bu esnada tereyağını ilave ettim arkadaşlar. Eğer etiniz sertse ve suyunu da çekmişse birazcık sıcak su ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben hiç su eklemedim. Çünkü etlerim oldukça fazlaydı ve suyu yeterli geldi. Tereyağı ve tuzunu ilave ettim. Güzelce karıştırıp bu sırada ocağın altını tamamen açtım. En yüksek ayarda şöyle 8-10 dakika kadar güzelce kavurdum. Sonrasında ocağın altını kapattım. Kavurmamız servise hazır arkadaşlar. İnanın lokum gibi pişti. Sizlere şimdi hemen yakından da kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle hemen sizlere servis tabağına alıp yakından da göstermek istiyorum. Ben yanına basmati pirinç pilavı hazırladım. Bu şekilde salatayla servis ettim. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Tarifime küçük bir beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Yemeğimiz servise hazır. İnanın lokum kıvamında, bakın çatal değdiğinde bile kendiliğinden dağılan inanılmaz lezzetli harika bir kavurma tarifi. Yıllardır bu şekilde yaparım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Tarifimi beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.